Kiwi marka damacana su pompası, onun tanıtımını yapacağız. Evet. Kutudan çıkanlar ucu, şarj, şarj aparatı. Burada sadece eksik olan adaptörü. Adaptörü de herhangi telefon, e, telefondan, telefonun şarj cihazından olabilir. Oradan temin edebilirsiniz. Zaten ayda bir anca e, şarj etme ihtiyacı oluyor. Yani bir ilk e, şarjı beş altı saat sürebiliyor. Ondan sonra e, yani bittikçe ilave yapabilirsiniz. Damacana pompamızın çok şık bir görüntüsü var. Şu alttaki gördüğünüz hortumu damacanın içine koyduğumuz. E, bu orijinal hortumu kullanırsanız kesintisiz e, kullanabilirsiniz. Diğer eski e, pompayı kullanırsanız orada kesik kesik akmalara neden oluyor. Bu daha güzel. Evet. Bu şeyi takabilmek için önce şunu tanıtalım. Burada güzel bir düğmesi var. Yanında ışık lambası var. Burada kırmızı yandığı zaman e, şarjının az olduğunu gösteriyor. Şarja koyup yeşil yandığı zaman dolu olduğunu gösteriyor. Ve de bu yan tarafında e, şarj cihazının giriş yeri var. Yani şık bir tasarım. Çok güzel. Ve de şöyle bir aparatı var, musluğu. Bunu bu, bu şekilde takıyoruz. Ve de görüntüsü çok güzel. Şimdi yapacağımız <clears throat> zaten bu tip damacanalar, damacanalarda genelde kullanılıyor. Onun için ben e, damacananın kapağını yani şu ortadan bir delik açmak suretiyle şu şekilde yaptım. Yani istediğim gibi olmadı ama idare eder. Onu bu şekilde takıyoruz. Bunu niye takıyoruz buraya? Bu e, e, pompayı koyduğumuz zaman hiç yani sağa sola oynamıyor. Tam oturuyor. Evet, bir de borusunu takalım. Gerçekten yani hem şık bir tasarım hem de kullanımı çok güzel. Bir de denemesini yapalım arkadaşlar. Evet. Düğmeye sert bir şekil bastığımız zaman herhalde bir şey oldu. Tam akmadı. Bir saniye.
Şimdi oldu. Az önce herhalde bir takılma oldu. Bir defa daha bastığımız zaman kapanıyor. Ve de şöyle yapalım isterseniz. Daha büyük şeyde deneyelim. Kettle'ımızda bir deneme yapalım. Evet. Çok güzel kullanımı. Yani mutfakta kullanabilirsiniz. Koridora koyabilirsiniz. Oturma odanıza koyabilirsiniz bu damacanayı. Yani çok güzel, şık bir kullanımı var. Yani ben çok beğendim. Almanızı tavsiye ederim. Bir de kaliteli bir malzeme. Markası da güzel. Genelde e, bu, bu tarz e, pompalar A yüz birde falan arada bir satılıyor. Daha ucuza. Yani ben uygun bir fiyata almıştım. Evet arkadaşlar. Yani almanızı tavsiye ederim. Yani e, kullanacaksanız diğer pompalardan çok çok iyi. Manuel pompalarda yani epeyce bir insana uğraş verdiriyor. Bu daha güzel. Almanızı tavsiye ederim ve de memnun kalırsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Farklı farklı videolar atmayı düşünüyorum. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkürler.